Herkese merhaba, ben remax armoni Ofisi'nden gayrimenkul danışmanınız Emrah Şahin. Evet, şu anda Ataşehir İçerenköy'deyiz. Satılık 2+1, 85 metrekare net, 105 metrekare brüt, 3. katta bulunan portföyümüzün video çekimleri için buradayız. Yeni açılacak olan kültür merkezinin tam karşısında Kamelya Apartmanı'ndayız. Hadi buyurun hep beraber gezelim.
Everything owes its existence solely and completely to sound.
Bu portföyümüzün fiyatı ve detaylı bilgileri için lütfen bizimle iletişime geçin. Ayrıca diğer portföylerimizle ilgili detaylı bilgi almak için lütfen bizi takip edin. Sağlıklı günler diliyorum.